Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Gaziantep'te kadınların şehirde daha aktif rol alması için hayata geçirilen Kadın Dostu Kent Gaziantep mobil uygulamasını ünlü sanatçı Demet Akalın'la birlikte tanıttı.
Toplarsa o kadar hediye alacak.
Şahane.
Kazan, kazan, kazan.
Teşvik, müthiş teşvik.
İstanbul'a da gelebiliyor musun?
İstanbul'a da gerçekten yapmak lazım bunu başkanım.
Şimdi Konya, Mardin ve Şanlıurfa ile başladık.
Erikçe Mutfak Sanatları Merkezi'nde düzenlenen lansmanda uygulamanın detaylarını açıklayan Başkan Fatma Şahin, kadın kullanıcıların bu uygulama sayesinde belediye hizmetlerini daha yakından takip edebileceğini söyledi.
Kadına dair, aileye dair çalışmalarda müsaade ederseniz şu ana kadar ne yaptık? Ama bugün, esas bugün toplanmamızın nedeni olan bu özel çalışmada ne yapacağız? İki bölümde size anlatmak istiyoruz. Bir yazılım yaptık. Bu yazılım milli ve yerli yazılım. Yazılımı yapan kardeşimiz bizim bilişim başındaki arkadaşımız Mete kardeşimiz. Bu yazılımla bu bütün yapılan çalışmaları bir uygulamaya döndürdük. Bu uygulamada Kadın Dostu Gaziantep mobil uygulamasının şimdi içeriğinde neler var, hangi sürprizler var, bunları size anlatacağım.
Çok heyecanlıyız. Biliyorsunuz. Gezi rotasını tamamlıyorsunuz, etkinliklere katılıyorsunuz, haber okuyorsunuz, atık yağ ve pil biriktiriyorsunuz ve arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Bu da çok önemli. Arkadaşlarınızı davet edince yıldız kazanıyorsunuz ve şahane hediyelerin sahibi oluyorsunuz.
Çevre, kültür, sanat, eğitim, hukuk, sağlık, tarım, spor gibi farklı alanlarda sunulan belediye hizmetlerini daha yakından takip etmelerini, sosyal hayata daha aktif katılım sağlamalarını ve çeşitli konularda bilgilenmelerini, kendilerine özel hazırlanan kampanya ve hediyelerden kolaylıkla faydalanmalarını, daha yeşil ve doğa dostu şehri yaratmak için farkındalığı artırmayı amaçlamaktayız.
Sanatçı Demet Akalın ise Kadın Dostu Kent Gaziantep uygulaması için burada olmaktan dolayı heyecanlı olduğunu dile getirdi.
İstiyorum ki hepinizle şöyle tık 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 selfie çektirelim. Ve bu uygulamayı da sadece Antep'e özel mi? İnşallah bütün şehirlere de yayılır.
Bizler de kullanabiliriz.
Gerçekten yani hem sizi hem ekibinizi tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. İçin tabii bu etkinlikler hepsi çok şahane ama en önemlisi o.
Evet.
Sayın Başkanım. Çünkü yani şiddet olunca insanın yani hem bir bayan olarak hem bir sanatçı olarak hem bir anne olarak insanın bazen kanı donuyor olanlar karşısında.
Evet.
O yüzden bu uygulamada bunu görmek süper.
Çocuklar için, kadınlar için, toplumda yaşam kalitesinin daha yükseltilmesi için el birliğiyle çalışmamız gereken bir başlık olmuş. İnşallah hem Gaziantep'te hem Türkiye'de parmakla gösterilecek bir proje olacak. Başta projemizin mimarı Sayın Bakanımız olmak üzere emeği geçen bütün ekibe ve bugün bizi yalnız bırakmayan Demet Hanım'a teşekkür ediyorum.
Gaziantep'te yaşayan kadınlar olarak daha güçlü hissediyor. Her projesini farklı heyecan ve gayretle destekliyoruz.
Durmaksızın çalışmak ancak şehre olan sevda ve toprağa olan vefayla mümkündür. Bizler bu projelerle bunu hissediyor, tanıklık ediyor ve görüyoruz. Belediyemizin kadınlara yönelik tüm çalışmaları Türkiye'ye örnek olacak niteliktedir. Bu duygu ve düşüncelerle yeni projenin hayırlara vesile olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.
Programın devamında Kadın Dostu Kent Gaziantep Hatıra Ormanı ağaç dikim etkinliğinde uygulamayı indiren her bir kadın kullanıcının ismine özel ağaç dikildi.
Uygulamayı indiren herkesin burada bir ağacı olacak. Bir çınar ağacı hem de.